Merhaba sevgili yarışseverler. 26 Haziran Cuma İstanbul ve Bursa yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. İki programda da 10 koşulu yarış var sevgili dostlar. Yine kalabalık bir gün. Bursa'da 2 koşuyu, İstanbul'da ise 10 koşulu programı elimden geldiğince sizlere yorumlamaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri benim verdiğim isimlere yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Zaten sizlere mümkün oldukça ön planda ses getirecek isimleri paylaşıyorum. Sizler de onların yanına takip ettiğiniz, tuttuğunuz, hissettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz sevgili dostlar. Bugün Ankara ve İzmir'deydi yarışlar. Ankara'da yarış heyecanı devam etti. 2 numaralı King Berkay beklenildiği gibi yarışı kazandı sevgili dostlar. Mücadeleye de girerek iyi bir tay olduğunu gösterdi. İlk koşuda da WhatsApp grubumuzda 4 numaralı Alora altılı ganyanın ilk ayağında kazanmaya yakındır. Bir aksilik olmazsa kazanacaktır dedim. Başardı sağ olsunlar King Berkay ve Alora tekleriyle birinci altılı ganyan bulan dostlarımı da tebrik ediyorum. Bazı ayakları da kendi hisleriyle, kendi kurgularıyla bularak zaten zafere ulaşıyorlar ki son ayakta 14 numaralı Yener Sultan'ın iyi bir tay olduğunu söyleyince baktığınızda en cazip isim de o olunca değişik bir gün oldu ki son ayağın çiftesini alan dostlarım vardı. Özellikle ikinci altılı ganyanda Ekürülerin kazanabileceğini söylemiştim. Kalagay beni yanıltmadı, kazandı. Son ayakta da Mardinli'nin Mücahit Bayır'la çok iyi koşacağını söyledim ki daha bundan yakın bir zaman önce yine WhatsApp grubunda dostlarımla paylaşmıştım. O gün çok kötü koşmuştu ama bugün gerçek gücünü gösterdi diyelim. En azından idman pistteki halini gösterdi 7 numaralı Mardinli ama altılı ganyan açısından biraz kısır geçen bir gün olmasına rağmen en azından günü kurtaracak ikili ganyan çiftelerle bugünü de noktalamış olduk Ankara yarışlarında. İzmir yarışlarında ise bildiğiniz üzere sizlere bazı isimler önerdim. Birçoğu bir kısmı kazansa da bir kısmı da ikinci kaldı ki bu bizim en büyük talihsizliklerimizden biri. Zaman zaman artık biz mi hata yapıyoruz, jokey kardeşlerimiz mi hata yapıyor bilmiyorum ama 9 numaralı Cool Image ikinci kalırken Ağrılı Hanım da iyi koşmasına rağmen koşuyu dördüncü tamamladı. 3 numaralı Wonder Kid bekleneni hiç koşmadı. 3 numaralı Kapaklıcan İzmir'i hiç sevmedi, kaybetti sevgili dostlar. Hedefe koş kızım kazanma başarısı gösterdi. Cesaret edip WhatsApp grubunda da ilk iki sırada önerdiğim 5 ve 6 numaralarla ikili oynayan dostlarım yine günü kurtarmayı başardılar. Hepsini tebrik ediyorum. Üçüncü koşuda altılı ganyanın ikinci ayağında 9 numaralı Premium Mover ikinci olan başka bir atımızdı. Baktığınızda 7. koşuda 11 numaralı Deniz Köpüğü kötü koştu ama bence iyi koştu diyebiliriz. Biraz startla da oyalandı. Aksakallı zaten gerekeni yaptı, kazandı. 9 numaralı Semele Akben'le birlikte Şans verdiğim isimdi ki Akben'i geçen yarış hatırlayacaksınız. YouTube'da da siz değerli dostlarıma önermiştim. Akben geldi, son hatayla kazandı. Son koşuda da Mavi Dalga dışından gelen Benli Gül'e ilk defa belki de luta girip kaybettiği yarış oldu. O da ikinci kaldı. Bugün ikincilerin günü oldu ama biliyorsunuz ikincilere para vermiyorlar sevgili dostlar. Aslında veriyorlar ama yanına bir at bağlamak gerekiyor. Bugün kısmetimiz böyleymiş. Her zaman söylediğim gibi ben elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Bazen bazı dostlar, bazı arkadaşlar, bazı insanlar kafasına göre yorumlar atıyor. Ben Haziran ayının bir gününde başlamıştım. Zannedersem 27 Haziran'da başladım. Yarın 26 Haziran Cumartesi bir yılımız olacak. Hep bugün, hep bu sistemle ilerledik. Bugüne kadar da çok şükür ki sizlerin de desteğiyle güzel günler başardık. Güzel de altılılar bulduk sevgili dostlar. Hepinize bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. WhatsApp grubuna katılmak isterseniz her zaman söylediğim gibi her gün altılı bulmuyoruz ama sizlerin kaçırdığı yeri Hasan Dolmaz ile yarış günleri VIP ailesinde öğrenmek isterseniz, yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını, şablonları görmek isterseniz tüm yarışlarla alakalı bilgiler için 0553 425 59 30 WhatsApp üzerinden bu numaradan mesaj atıp benden bilgi alabilirsiniz. Ve geçiyorum heyecana. Önce Bursa'daki iki koşuyu, ardından da İstanbul'daki 3 koşuyu yorumlayıp günü noktalayacağız sevgili dostlar. Bursa'da günün birinci koşusunda bir isimden bahsetmek istiyorum. 1 numaralı Persian Rose İstanbul'da Derya Beşikçi koşusunda çok klas bir 8. elde etti. Bence sert gruptaydı. Bugün çok uygun gruba gelen, hem cinsleriyle start alacak olan ki sezonun en formda, pandemiden sonra en formda jokey Tolga Yıldız'la start alacak olan 11 numaralı Persian Rose bugün birinci altılı ganyanın ilk ayağında şanslı isimdir. Kazanmaya yakın isimdir sevgili dostlar. Bir isim de günün 6. koşusunda, orada da Derhadır'ın kardeşi 2 numaralı Ündeğer ki son koşusunda artık düzeldiğini gösterdi. Dışındaki sarı düzden bir an kurtulamayan, o yüzden arttıramayan, o gün içerilerde kalan, bugün normal mesafesinde bence daha iyi koşacağını düşündüğüm, yeniden çim pistte, Taylan'ın ilk startını çim pistte start alan, yeniden çime dönen 2 numaralı Ündeğer'de Bursa'da günün 6. koşusunda şanslı olabilecek ilk isimdir ki grubunda çok uygun olduğunu söyleyelim. Zaten bir türlü kazanamayan 19 şart yarışta sevgili dostlar. Bursa yarışlarında çalışabildiğim kadar iki tane şanslı ismi sizlerle paylaştım ve geçiyorum İstanbul yarışlarına 10 koşulu programa. Birinci koşu 15 handikap mücadelede 1 numaralı Dumanoğlu. Baktığınızda 6 ayarının ardından bir tane yarış gördü. Yarışı yüksek tempolarda götürdü. Daha sonra 300'de elini oynatmadan yarışı bitirdi ki ben o yarışı ölçü almıyorum. Bugün gerçek gücünü sahaya yansıtacak olan ki bence yetenekli aprantisi Fırat Arslan'la ilk kez bu koşuya katılacak olan 1 numaralı Dumanoğlu Belki önüne birkaç safkan alıp düzlükte yapacağı etkili ataklarıyla dışından gelen rakiplere direnerek birinci koşunun kazananı olabilir. İkinci koşu 3 yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesinde 14 numaralı Pineapple bir kez daha Ahmet Çelik'le start alacak. Geçen gün kayıttan çıktı. Bugün daha önce start aldığı jokey ile Ekürü desteğiyle start alacak olan ki Ekürüsü de Mystic Green'in anne kardeşi. O da ilk yarış yaşamına kazanarak başlamıştı. Bugün anne kardeşi Mystic Star'da iyi başlayacağını düşünüyorum. İki tane Ekürü safkan Tevfik Çelikoğlu'nun tayları bugün çok kuvvetli koşarak ikinci koşuda ses getirecek isimler olabilir ama zor yarış, mümkün oldukça tuttuğunuz ismi değerlendirebilirsiniz. Enteresan isimler var. Özellikle biri de söylemeden geçmeyeyim. 4 numaralı Jimmy Jeep bugün Saadettin abiyle çok ters bir yarış yapabilir. Son koşusu iyiydi. Üçüncü koşuda Baron Setrak müthiş bir eşkale sahip. Biliyorsunuz Long Runner'ın baba kardeşi Gio Ponti. Long Runner yarış yaşamına 3'te 3 yaşı yaparak başladı ki bugün de bildiğiniz üzere 2 yaşlara en iyi binen jokeylerden biri Ayhan Kurşun'la start alan 3 numaralı Baron Setrak bugün İtal Safkan Special Sun ve Rose of Paradise'ın hızlandıracağı koşuda eğer bir sıkıntı yaşamazsa, ilk koşusunun azizliğine uğramazsa çok güçlü, çok eşkalli, çok kalite gelecektir. İnşallah o idman görüntüsündeki hadi dediği görüntüyü sahaya yansıtır. Dördüncü koşu Cihangir koşusu, malum Nadas Cihangir bölüştüler. Cihangir koşusunda son yarışında Call to Victory ve Alihan'a geçilen 6 numaralı Vernezza bugün 100-200 metre daha uzayan mesafede bir kez daha Ali Sabi ile start alıyor ki gücünü bildiğimiz, kalitesini gördüğümüz Vernezza bu kez bence o gün boşlukta kaldı. Bugün en dış kulvara çıkması halinde uygun rakipler yanında koşuyu kazanmaya yakın isimdir ki gidişatta lehine duruyor. Bundan sonra haritayı da ilerlere yükseltecektir. 5. koşu yine zor mücadelelerden biri sevgili dostlar. Benim sizlere önereceğim isim kısa sprinti seven, bugün de önde gidecek isimlerin hemen peşine yatıp düzlükte bir anda alıp başını gidecek olan, ilk kez de zannedersem sentetiğe çıkacak olan Hışman Çizik'le de daha önce 2'de 0 yapan 7 numaralı Mavi Bahar. Çok isimde geldim gittim ama en son yarış görme avantajıyla Mavi Bahar'a şans verdim. İlk sentetiğinde İstanbul'u seven Mavi Bahar gücünü konuşturabilir sevgili dostlar. 6. koşuya geldiğimizde ise Nadas koşusunda 12 numaralı Queen Lily. Geçen yarışı da size önerdim. Bir türlü yerini alamadı. Aldığı anda da dışına gelen rakibi onu içeri atınca oralarda kaldı. Daha sonra arttırmasına rağmen koşuyu gerilerde tamamlamış olsa da bugün 2'de 2 yaptığı jokeyi Gökhan Kocakaya ile start alacak olan 12 numaralı Queen Lily hem cinsleri yanında çok kuvvetli gelerek koşunun kazananı olabilir sevgili dostlar. Yarış gidişatına da baktığımızda lehine görünüyor. O yüzden en dış kulvara iyi yerler tutması halinde 12 numaralı Queen Lily kazanan olabilir. 7. koşuda ise 6 numaralı Monaco son yarışını şanssız bir şekilde kaybetti. Bugün ilk kez Müslüm Çelik'le start alıyor. İstanbul çim pistini seviyor.
Kilo uygun, mesafe uygun, şartlar lehine. Bakalım Monaco ne yapacak? 8. koşu Atilla Midillili koşusu. 2019 yılında bu koşuyu Uludas kazandı. Bugün de baktığımızda Angels Boy Sharp'a birlikte götürecekler ki ben yarışın bir süreden sonra yüksek tempolara çıkacağını düşünüyorum. Onlara muhtemelen Jack Sparrow da katılacaktır. Önce Jack Sparrow'dan yanaydım ama sonradan kararımı değiştirdim. Sentetik pisti çok seven, bugün Adem Aslan'la çok kuvvetli gelecek olan 5 numaralı Uludas müthiş bir sprinte imza atıp koşuyu kazanabilir ki rakibinin biri yarış görmedi, diğeri de sert bir yarıştan geliyor. Hep birlikte izleyip göreceğiz. 9. koşu 3 yaşlı İngilizlerin meydanındaysa 9 numaralı Silver Frost. Geçen gün bir yarış koştu ama gerçekten hayran kaldım. Bir türlü istediği yeri alamadı. Fotoyu geçerken de adeta bana mesafe verin dedi ki bir Bond Prenses yavrusu. Bence bu pisti daha iyi koşacak olan, yeniden Ayhan Kurşun'un tercihiyle bu yarışa katılan, uzayan mesafelerde ileride adını duyacağımız 9 numaralı Silver Frost bu koşunun kazananı olabilir. İlk yarışında çok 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 kez kapandığını da belirtmek istiyorum. Son koşu kapanış mücadelesinde ise 6 numaralı Kehkeşan, 6 ay sonra Bursa'ya giden, el değiştiren bir yarış gören, sürekli gerilerde takip eden ki oysaki ön gruba yakın takip edip bir anda virajdan sonra yürüyen 6 numaralı Kehkeşan bugün tam stilindeki jokeyi buldu. Bugün önleri yakın gidip virajdan sonra o İstanbul bariyerine tutunup fotoya uzanabilir değerli dostlar. Ben elimden geldiğince İstanbul yarışlarında ve Bursa'daki iki koşuda sizlere yardımcı oldum. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Hepinizin şans yanınızda olsun. Güzel günler sizinle olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar. Hoşçakalın.